Sağlıkçılar en sevdiğim. Sağlıklarının ne kadar korunduğu yok. Yok çünkü kamuda görevli bir sağlık çalışan meslektaşının bir gün sonra vefat etmesi. Hastanenin başhekimliğinden onay alması, bir sürü para alıyorlar. İşleri ya dün bizi dövdüler hocam. Bana ne lan gebersinler sürmüyorum dedi mi? Biz de zannediyoruz ki onlara her gün bayram. Asgari ücrete çalışan hemşireler var yahu. Te giderken çocuğunu kime nasıl bıraktığını düşündünüz mü? Cık, düşünmediniz. Tutsun birini versin dört bin lira baktırsın abi. Asgari ücrete çalışan sağlıkçılar vardı değil mi? Neyse neyse. Sağlıkçıların sorunlarını konuşmakla bitiremeyiz. Şuraya attık. Ekonomik yönden mutlu değiller. Hak kayıp, kayıpları var. Fazla mesai yaptırılıyor. İçeride hiyerarşik sorunlar var. Mobbingler var. Onlara iyi davranın. Onlar bizim için çok önemliler. Her açıdan baskı altında olmaları sağlıkçıları Susmu Yorum programının ikinci bölümüne almama neden oldu. Ve iyi ki varsınız.